Eğer korkak olmasan savcı Sayan mıdır ne şerefsizin tekidir. Elini kolunu elinde de elinde e, belediye telsizi var dolaşıyor. Bir tane baba yiğit ya bir taş atın, bir taş, taş, taş nedir, bir taş atın ya. Adam bilsin ki her sağında soluna taş gelebilir. Adam yok böyle bir olay ya. Yok böyle bir. Şimdi bazı olaylar var diyelim gücünüz yetmez. Ulaşamıyorsunuz. Kurumaları var, üç yüz dört tane kuruması var, polistir, komiserdir, emniyet amiridir, İçişleri Bakanı'dır, bakandır, milletvekilidir, her neyse. Ya sa savaş, Sayan savcı nedir ya? Vallahi billahi savaş savcıyı susturan tarih olur, efsane olur, Che Guevara olur. Neden yap? Siz neye bekliyorsunuz? Neye, neye? Ben yirmi, on sekiz yaşındaki gence sesleniyorum. Heh? on sekiz yaşındasın. Destan yaz, efsane ol. Yiyeceksin yirmi sene. otuz sekiz yaşında, kırk sene, kırk yaşında tık gibi delikanlı çıkacaksın. Bundan daha neyi var? Ben bunu size yol gösteriyorum. Ben söylüyorum. Ben, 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 ben söylüyorum. Ben. Susturun. Birileri çıksın bunları susturun. Partiyle alakanız olmasın. Siz partili de olamazsınız. Ben H D P'ye söylemiyorum. P K K'liye söylemiyorum. K C K'ye söylemiyorum. Söylemiyorum. Ben sıradaki Kürt gençlerine sesleniyorum. Sabahtan akşama kadar sokaklarda tiner içeceğinize, şarap içeceğinize, atıp tutacağına, karı kız peşine dolaşacağınız destan yaz, efsane ol. Ben geri zekalı. Git geri zekalı, git efsane ol, destan yaz, Che Guevara ol, hayvan. Ha yapmıyorsun onu. Ben Kürdüm deme. Alnına da, alnında bir deş, alnında devşirme diye yaz. Alnına devşirme diye yaz. Git İstanbul'a mı dolaşıyorsun? İzmir'e mi dolaşıyorsun? Antalya'ya mı gidiyorsun? Nereye cehennem oluyorsan ol. Ya çıldırmamak elde değil. Ya sizin derdinize biz ne? Ya düşmanın suçu yok. Var, var, var. Her gün söylüyorum. Her gün. Vallahi, billahi A K P'nin, M H P'nin, İçişleri Bakanı'nın miskali zerre suçları yok. Tam tersine ben